Herkese selamlar. Mevlid kandilimiz mübarek olsun. Bugüne özel sizlere irmik helvası tarifi vermek istiyorum. Umarım tarifimi beğenirsiniz. İlk olarak tavamızın içerisine tereyağımızı alalım. yüz yirmi beş gram tereyağı ya da margarin. Üzerine birazcık da sıvı yağ ekleyelim. Ben iki su bardağı irmik kullandım. Bir yemek kaşığı da dolu dolu un kullandım. Bunları güzelce kavuralım. Altını yakmamaya gayret edelim. Sürekli karıştıralım ki dibine tutmasın. İrmik pembeleşmeye başladıktan sonra şekerini ekliyoruz. iki su bardağı şeker ekliyorum. Evet, şekeri gördüğünüz gibi suyla karıştırmadan direkt irmiklerin üzerine ekleyip karıştırıyorum. Şeker içerisinde kaybolduktan sonra, yani hafif eridikten sonra suyunu vermeye başlayacağız. iki üç dakikada bu şekilde kavurduktan sonra suyunu vermeye geçebiliriz. Evet, irmiğimizin rengini görüyorsunuz. Şimdi kısık ateşe alıyorum ocağı sıçramaması için. iki buçuk su bardağı da soğuk suyumuzu yavaş yavaş karıştırarak ekliyorum. Evet, suyun tamamını ekledim. Güzelce karıştırıp, e, sıçramaması için birazcık üzerini kapatıyorum. bir iki dakika sonra hemen, e, üzerini geri açacağım. Evet, gördüğünüz gibi suyunu çekti. Eğer siz de irmik helvasını bu şekilde ıslak ıslak seviyorsanız bu tarifim tam size göre. Tam da bugün kandilken yapıp herkese dağıtabilirsiniz. Evet, helvamızın son hali bu şekilde. Altını kapatıyorum. Evet, bir tarifin daha sonuna geldik. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşene dek Allah'a emanet olun. Dualarda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.